Şehrengiz, Şehrengiz,
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Fark etmemişim. Ben bugün eski fotoğraflarla şöyle ilgileniyorum ve elimde öyle bir fotoğraf var ki kimsenin bilmediği bir fotoğraf. İçinde üç tane masal var. Matruşka gibi. Üç hikayenin birincisi Osmaniye Zırhlısı'nın ve Bahriyelilerin hikayesi. İkincisi bu fotoğrafı çeken Abdullah Biraderlerin hayatı. Üçüncüsü bu fotoğrafı kim buldu? Kim tarafından getirildi? İşte benim bir arkadaşım var, tarihçi Saro Dadyan. Bunu nasıl bulmuş? Size bunun bütün hikayelerini anlatacak. Birazdan gelecek.
Şehrengiz,
Bu fotoğrafı bulmam çok enteresan oldu. Bundan beş altı sene kadar önce işte bir şey Paris'te bir seyahatteydim ve biliyorsun Avrupa'da böyle sokaklarda sahaflar vardır. Böyle bir sürü eski kağıt yığının arasında gördüm bu albümü. Çok enteresan ve güzel bir şeyi vardı, cildi vardı.
Bakayım göster, var mı burada?
Ha, şu. Bu kırmızı cildi görünce benim dikkatimi çekip almıştım.
İtalyan Ebru'su, farkında mısın?
Evet. Evet ama e, dağılmıştı ve böyle birçok fotoğraf da yırtılmıştı. Daha sonra İstanbul'da bu cildi yaptırdım. Bu fotoğraflar kaybolmasın, hepsi bir arada olsun diye. bin dokuz yüz bin dokuz yüz bir yılında yaşanan dünyadaki bütün önemli olayları fotoğraflamışlar. Ve Osmanlı ile ilgili de, İstanbul'la ilgili de birçok fotoğraf var içinde.
Bölüm var. Ha, aa paşalar.
Mesela bunlar evet Tevfik Paşa, o zamanki Dışişleri Bakanı ve Osmanlı'daki Alman paşaların fotoğrafları.
Aa, fotoğrafın orijinali.
Evet, bu fotoğrafın orijinali. Daha önce hiçbir yerde ben bu fotoğrafın yayınlandığını görmedim. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmaniye Zırhlısı'nda çekilmiş bir fotoğraf.
Abdullah Biraderlerin fotoğrafı değil mi?
Abdullah Biraderlerin fotoğrafı. Biliyorsun fotoğraf ilk bin sekiz yüz otuz dokuzda keşfediliyor Fransız bir kaşif tarafından, Degas tarafından.
Fotoğraf üzerine çalışmalar Daguerre'den çok önce başlar. Net ve keskin olmasa da ilk fotoğrafı bin sekiz yüz yirmi altı yılında Fransa'da Joseph Nicephore Niepce evinin penceresinden çekmeyi başarır. Niepce ölünce ortağı Louis Daguerre bu buluşu geliştirir ve bin sekiz yüz otuz dokuz yılında adına tescil ettirir. Daguerre fotoğrafın bulunuşunu tüm dünyaya şu sözleriyle duyurur. Sayın baylar, doğa ışık aracılığıyla bir yüzeyin üzerine geçirildi.
bin sekiz yüz otuz dokuz çok enteresan bir yıl esasında.
Hmm.
Hem bizde yenileşmenin başladığı, işte Tanzimat Fermanı'nın ilan edildiği bir yıl, hem fotoğrafın icat olunduğu bir yıl, hem de e, bu Abdullah Biraderlerin kurucusu Kevork Abdullah'ın doğduğu yıl. İşte Kevork Abdullah birçok İstanbul fotoğrafları çekiyor ve Sultan Abdülaziz Abdullah Biraderlere resmi saray fotoğrafçısı unvanını veriyor.
Evet.
Ve onun üzerine çektikleri fotoğrafların arkasına e, bu amblemi basma yetkileri oluyor. Yani e, imparatorluk fotoğrafçısı olduklarına dair padişah tuğrasını basabiliyorlar.
Arması. Tuğrası var.
İkinci Abdülhamit devrinde de Abdullah Biraderler saray fotoğrafçısı olmaya devam ediyorlar ve Abdülhamit saltanatının ilk yıllarında e, Abdullah Biraderlere özel bir görev veriyor. Osmanlı ordusunu, İstanbul'u, sarayları, köşkleri tek tek belgeliyorlar ve özel bir albüm hazırlanıp bu albüm bütün devlet başkanlarına Sultan Abdülhamit tarafından hediye ediliyor.
Hmm.
Ve bu biraz önce baktığımız, evet, bu fotoğraf da büyük ihtimal işte o albüm için hazırlanmış ve Osmaniye zırhlısını ve Osmanlı denizcilerini gösteren bir fotoğraf.
Evet. Ama arkada muhteşem bir panorama var. Fener, Rum Patrikhanesi, A, Kırmızı Okul. Ama buradaki binaların hiçbiri yok ve önünden yol geçiyor şimdi. Ay çok heyecanlandım. Haydi Şehrengiz'le Dört Nala gidelim Fener tarafına. Ben hemen hazırlanayım.
Şehrengiz.
Fener Balat, yüzyıllar boyunca üç semavi dinin ibadethaneleriyle İstanbul'u sırlayan bir semt olmuş. Bu üç semavi din, bu coğrafyada yaşayan sanatçılara hep ilham kaynağı olmuş. Mimarisiyle, objeleriyle, sanat eserleriyle, sembolleriyle. Şu anda Fener Rum Patrikhanesi'ndeyiz.
Şehrengiz.
İstanbul fethedilince Bizans'ın yönetici sınıfı ve tüccarları kenti terk ederler. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli dörtte bir ferman çıkararak tüm İstanbullu Ortodoksları şehre geri çağırır. Kendi dillerinde eğitim yapabileceklerini, patrikhanelerini yeniden ihya edip ibadetlerini eskiden olduğu gibi sürdürebileceklerini bildirir. Bunun üzerine Bizanslılar evlerine geri döner. Günseli'nin avlusundaki küçük ayazmayı ziyaret ettiği Fener Patrikhanesi, o dönemde şimdi Fatih Camii'nin bulunduğu on iki Havariler Manastırı'ndadır. Ardından Fethiye Kilisesi'ne nakledilen patriklik makamı bin altı yüz iki yılında Fener'deki bugünkü yerine taşınır.
Ben bin dokuz yüz kırk bir senesinde Moda'da doğdum. Benim doğduğumda babam askerdeydi. Dolayısıyla benim vaftiz olmam için bir sene beklediler. Kadıköy'de ilkokulu bitirdikten sonra Fener Rum Lisesi'ne gittim. O şekilde Fener'i tanımış oldum. Ve Fener Rum Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde teoloji falan değil, önce kimya ve sonra kimya ve biyoloji okudum. Mezun olduktan sonra Kırklareli'nde bir yüz dokuzuncu Piyade Alayı vardı. Tam Bulgar sınırı üzerindeydi. Orada on sekiz ay askerlik yaptıktan sonra evlendik ve Almanya'ya gittik.
Nasıl peder oldunuz?
Şimdi efendim şöyle, iki bin üç senesinde yani altmış bir yaşındayken e, oradan emekliye ayrıldıktan sonra ben İstanbul'daki Rumların durumunu bilirdim ve evet altmış bir yaşındaydım fakat pek yaşlı hissetmiyordum kendimi. Bir şeyler yapmak düşüncesiyle Patrik Hazretleri'ne bir mektup yazarak acaba Patrikhane'de veya cemaatte herhangi bir yerde çalışabilir miyim diye sormuştum. Birkaç ay sonra gelen cevap da evet yapabilirsiniz fakat papaz olmak şartıyla demişti. Çünkü e, Patrikhane'de çalışmak veya Patrikhane'de bir, bir kısmı idare edebilmek için rahip olmak lazım. E, düşündük, taşındık hanımla beraber. Çünkü hanımın şeyi olmasaydı, tasdiki olmasaydı bu olamazdı. Tamam mı? Yapalım dedik. Birkaç senemizi de İstanbul'da geçirelim dedik. Yani hayatımızın son yıllarından bir kısmını. İstanbul'un siyasi yönden bir imparatorluk geçmişi vardır. Bizans İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu. Bence bir imparatorluk zamanı daha gelecektir. Fakat siyasi değil, kültürel bir imparatorluk gelecektir. Ben yirmi beş yaşındayken Türkiye'de o kadar e, siyasi problemler vardı ki yani durup dururken açık bir konuşma yapmak bile mümkün değildi.
Mümkün değildi.
Vapurların içerisinde oturup.
Evet.
Bugün herkesle herkesi konuşabiliyorsun.
Konuşabiliyoruz.
Yani şu anda Fener'de bir e, yenilik oluyor.
Evet.
Yani düşündüğüm şu, belki de önümüzdeki otuz kırk yıl sonra Fener yine böyle beynelmilel yani internasyonel bir yer olabilir.
Olabilir. Efendim, Fener Rum Patrikhanesi'nin görevi nedir?
Patrik Hazretleri birkaç defa söylemişti, bizim vazifemiz Ortodoks kiliseleri arasındaki koordinasyondur der.
Efendim, ezanı duyuyorum şimdi. Balat'ta da camiler var.
Var.
Hiç Balat'ta camiye gittiniz mi?
Unkapanı'ndan Fener'e doğru gelirken sol tarafta bir Aya Nikola Kilisesi var. Onun arkasında Gül Camii var.
Gül Camii, evet.
Gül Camii'ne niye Gül Camii diyorlar? Çünkü İstanbul'un fethedildiği gün oranın Aya Theodosia, yani Azize Theodosia'nın günüydü, yirmi dokuz Mayıs. O gün orasını gülle süslemişler. Dolayısıyla oraya gelen Yeniçeriler onu görünce buna Gül, Gül Kilisesi denmiş, ondan sonra Gül Camii olmuştur. O camiyi birkaç defa e, ziyaret ettim. Hem kendim için hem bazı Almanya'dan veya Yunanistan'dan eski Fener Rum Lisesi mezunlarından bazıları geldiği zaman beraberce gitmiştik. Yani en iyi bildiğim e, cami orasıdır.
Yapım tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte on birinci veya on ikinci yüzyıla tarihlenen bu görkemli ibadethane, bin beş yüz elli dokuzda İstanbul'a gelen ressam Melchior Lorix'in Galata surları üzerinden çizdiği kent panoramasında ahşap çatılı ve minarelidir. bin beş yüz dokuz zelzelesinden sonra caminin onarımını dönemin hassa mimarı Sinan yapar. Dünya durdukça eserlerim de duracaktır dediği anıtsal yapıları günümüzde de kullanılan usta mimarın kendisinin ise çok az tasviri keşfedilmiştir. Lorix'in resimde Mimar Sinan'ı da resmetmiş olması heyecan vericidir.
Şehrengiz.
Fener Balat'ın bir başka görkemli ve anıtsal mimarisinin önündeyiz. Fener Rum Lisesi. Ee, burası Patrikhane ile karıştırılıyor esasında ama burası bir lise. Tuğlalarının kırmızı olması nedeniyle halk arasında Kırmızı Okul diye adlandırılıyor. Bu tuğlalar da ta Marsilya'dan gelmiş.
bin sekiz yüz seksen bir yılında inşa edilen Kırmızı Okul, derslikleri, amfisi, görkemli kubbesi ve mimari detaylarıyla bir eğitim kurumunun yüz otuz üç yıllık kültürel zenginliğini günümüze taşıyor. Okul aslında beş yüz altmış yıllık eğitim geleneğinin bir parçası. Kuruluşu Fatih Sultan Mehmet'in şehre tanıdığı özgürlüklerle bin dört yüz elli dört tarihine kadar uzanıyor. Okulun Fener'deki görkemli binasının mimarı olan Konstantin Dimadis de Patrikhane Akademisi adıyla bin dört yüz elli dört yılında kurulan okulun önceki binasında eğitim görmüş.
Şimdi Mimar Dimadis'le aynı okulda eğitim almış Dimitri Kantemir'in kapısının önündeyiz. Burası çok yakın zamanda müze haline gelecek. Ben size bahçesinde mimari detayları anlatmak üzere biraz gezintiye çıkaracağım.
Tarihçi, bilgin, Türk müziği bestecisi Dimitri Kantemir, Boğdan Voyvodası'nın oğlu olarak Romanya'da dünyaya gelir. Dimitri, bin altı yüz seksen yedi yılında babası Boğdan'a voyvoda olarak atanınca on dört yaşında saraya getirilir. Enderun'da şehzadelerle birlikte eğitim alan Dimitri Kantemir, musikiye özel bir ilgi duyar ve dönemin ünlü bestecileri arasına girer. Osmanlı musikisine üç yüz elliden fazla eser bırakan Kantemir'in evi, dönemin Fenerli beylerinin yaşadığı evlerin mimari üslubunu da günümüze taşıyor.
Aslen Romanyalı olan Dimitri Kantemir'in adının verildiği Romanya Kültür Merkezi'ndeyim. Arkamda gördüğünüz tarihi Zapyon Okulu'nun tam karşısında. Biraz sonra Dimitri Kantemir hakkında Kültür Merkezi'nin müdürüyle konuşacağız.
Dimitrie Cantemir hem Romanya'da hem Türkiye için çok önemli bir insan. Kusura bakmayın, benim Türkçe o kadar güzel değil.
Estağfurullah.
Devam ediyoruz, İngilizce konuşalım sonra.
Tabii buyurun.
Uh, Dimitrie Cantemir spent twenty-two years in uh, Istanbul. He used to live uh, in Istanbul. He was a son of a prince. This is why he was sent to the Ottoman Empire, to the port, to be a, the proof of the relations between Romanian principalities and the Ottoman Empire.
Sizce Dimitri Kantemir'in hangi alandaki ismi öne çıkıyordu? Müzik alanında mı, tarih alanında mı, politika alanında mı?
Each part of Dimitrie Cantemir's career, I see it as very important. Of course, a historian will say that he's very important as a historian because he wrote the first important synthesis of the Ottoman Empire, The Rise and Fall of the Ottoman Empire, which was used as the main book, I would say, for historians uh, until the nineteenth century. At the same time, he is a real person of the eighteenth century, of the Illuminist period, and this is why he also focused on geography, on music, on linguistics. As a musician, he's very important for the history of Ottoman uh, music, because as uh, it is well known, he was the one who created a system for the Ottoman music.
Romanya Kültür Merkezi, Türkiye ile Romanya arasında bir kültür köprüsü oluşturuyor. Bu kültür köprüsü üzerinde ne gibi projeler tasarlıyorsunuz?
In all our activity, we are using a slogan. We are bringing you Romania in colors, in sounds, and in letters. Probably in Turkish sounds like size uh, Romanya'ya getiriyoruz seslerle, renklerle ve sözlerle. Also in our projects, we are using the common cultural and historical heritage we have between Romania and, uh, and Turkey, and we focus many projects on historical aspects of the relations between Romania and the Ottoman Empire.
Dimitri Kantemir Romanya Kültür Merkezi olarak biliyoruz burayı. Dimitri Kantemir adı ne zaman konmuş? Bunun bir hikayesi var herhalde, değil mi?
Definitely there is a story behind. We see our cultural institute as a bridge between Turkey and Romania. And Dimitrie Cantemir, it was a symbol for us, and we see him also as a bridge between the two cultures. Dimitrie Cantemir was very much a person of the eighteenth century. He was very influenced by the Illuminism.
uh, current of that moment, and he was both a very good historian, a very good musician, a very good geographer, a very good linguist. So very much he uh, expressed the academic aspects of an educated person of the eighteenth century. For the past five years, it is a very big interest on the music from the eighteenth century, both Ottoman but also European pre-modern music. And there are several musicians in Romania as well as in Turkey, and we have uh, the famous case of uh, Savall, who is worldwide well known.
Şehrengiz.
Şehrengiz bu programda dünyaca ünlü bir müzik adamını ağırladı. Çok şanslıyız. Dimitri Kantemir'in üç yüz yıllık müziğini dünyada tek yorumlayan İspanyol besteci, müzik adamı, keman virtüözü, orkestra şefi Jordi Savall İstanbul'daydı.
I think uh, Kantemir is one of the most important intellectuals of this time. He was an historian and a great musician. He was a great also player of tambour. And his contribution is exceptional because thanks to his work, we are able to know exactly what music was played in, in the Ottoman Empire in, in, in the second half of the uh, seventeenth century. We have to say this, in Europe, the only combinations that we have now, it's one, two, three, four, one, two, or the one, two, three, or one, two, three, one, two, three, six, eight, or three, four. We have these combinations. In Spain, we found in medieval age sometimes one, two, three, one, two, one, two, one, two, three, five. We found also um, ten, but it's very, it's the last examples of this. In the Ottoman music, you found any forms five, seven, fourteen, ten, forty-eight, combined in all the structures. They're so rich. This is a special, uh, interesting when you listen, you are to listen a concert, because in all this ancient music you have fifty percent written notes. They are, we are playing these written notes, but then fifty percent will be created in the moment, because the music, the musicians, the kanun, the tambura, the kemanche, the ney, the, the santur, the vielle, they will create his own ornamentations and own uh, um, comments during the composition. And this creates a sort of, of polyphonical, harmonical structure, which is very complex, but is unique. It happens in the moment. And this is really, I think, in my experience, is the The most mm, strong uh, power of the music when you create something really authentic and fresh in the moment. This is makes this music so powerful, I think. In the Ottoman Empire, everybody was together. Muslims, Orthodox, Christians, Jews. In the core was Armenian people playing, Greek people. And I, my message is to say, please, we have to learn from the ancient times, the good things from the times. We have to conserve this, this ability of dialogue, because we never found a peace with the violence. And I think it's what we today can do with music, it's to show also that in these ancient times was a great level of dialogue, tolerance, acceptation of the differences. Art never dies. Art never dies when human beings are able to re- recreate again the art.
Şehrengiz.
Kayıp şehir adreslerinde bir zamanlar kimin yaptığı belli olmayan bu yapılarda Fenerli beylerin oturduğu söyleniyor. Eflak Boğdan beyleri bu binalarda yaşamışlar. Zamanımızda cam sanatçısı Yasemin Hanım büyük bir özveriyle bu binaları onarmış ve camhane olarak İstanbul şehrine kazandırmış. Önce mekandan başlayalım. Restorasyon öncesi bu bina ne durumdaydı?
Bu binalar tipik Fener evleri diye geçen bir mimariye sahip. Küfeki taşıyla tuğlaların Horasan çamuruyla yapılmış binalar olarak adlandırıyoruz.
Hmm.
Daha önceden burası ev olarak kullanıldığı söyleniyor. Ama rivayete göre de Eflak Boğdan Beyleri saray olarak kullanmışlar.
Hmm.
Restorasyondan önce çok atıl ve harap bir şekildeydi. Bu bölgede böyle bir camhane sanat merkezinin olmasının özel de bir yeri var. Çünkü bölgede daha önce ilk cam işçiliği, cam sanatçılığı bu bölgede başlamış.
Camla nasıl tanıştınız?
Aslında camla tanışmam çok küçük yaşlarda başladı. Bu da evlerimizde bulunan, yetmişli yıllarda bulunan cam tablalar ve vazolarla birlikte
Hı hı.
hayatımıza girdi diyebilirim. Bizim evde onlardan yani birkaç tane hala da <laughs> var.
Var. <laughs>
Onları gerçekten çok seviyordum ve hep merak ediyordum bu nasıl olmuş diye. Ama tabii ben Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam ve Seramik Bölümü mezunuyum. O sıralarda bir bursla İtalya'ya gitme şansım oldu.
Çok güzel.
Daha sonra İngiltere'ye geçtim. İngiltere'de aslında seramik çalışmalarımı devam ettirirken birdenbire bir sergi geziyordum ve bir, bir sergide devasa cam heykellerle karşı karşıya geldim. O an, o sergide böyle kalbim sıkıştı. Çok heyecanlandım ve tekrar bir üniversiteye başvurdum.
Fener'i tercih etmenizin sebebini öğrenmek istiyorum. İstanbul'da o kadar çok mekan var ki esasında bir e, camhane açmak için.
Tarihi dokusu, insanları, değişik kültürlerin birlikte olması, renkler, deniz, hepsi bir doğa, doğa da var tabii ki, parklar, hepsi bir bütün oluşturdu ve beni gerçekten etkiledi.
Ya tabii tabii.
Çünkü benim işlerim renklerle, formlarla, desenlerle olan işler olduğu için örtüştü diyebilirim.
Osmanlı geleneğini zamanımıza nasıl yorumluyorsunuz? Cama nasıl aktarıyorsunuz?
Benim <clears throat> çalışmalarımın bir serisi de kaftanlar serisi.
Hı.
Bu kaftanları yaparken tabii farklı katmanlı kültürlerden meydana gelen bir ülkede yaşadığımız için hem Osmanlı kültürü hem Osmanlı ile birlikte farklı kültürleri cam ve metalle birleştirerek bir form oluşturdum. Bunlar da kaftan serisi ama cam öyle bir malzeme ki hem şeffaf hem haşmetli, parlak ve çok insanı büyüleyen bir yapısı var. Burada da Osmanlı'daki o değerli mücevherler, taşlar, ihtişamı hepsini bunun üzerine yansıtmaya çalıştım. Aynı zamanda bu camhanede sosyal projeler yaptığımız için küçüklerle çok keyifli workshop çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemlerde çok sık bu çalışmalar devam edecek. Cam sanatı Osmanlı'da, Osmanlı öncesi bizim kültürümüzde aslında çok eski dönemlere rastlayan bir sanat olduğu için devam ettirmekte bizim görevimiz diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Hava karardı ama Fener'den anca dönebildim. İbadethaneleriyle, camhanesiyle, eski Fener evleriyle çok güzel bir gezi yaptık. Bir şehrin tarihini ve kültürünü bilmek, insanın kendisini bilmesi demektir. Önümüzdeki programda kentimize, yani kendimize yapacağımız yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şehrengiz. Şehrengiz.